Şimdi bu seçim olup olmayacağını konuşuyoruz. Deva Partisi önemli bir isim. Partinin sözcüsü. Tabii İdris Şahin karşımızda. O da bizimle ve onunla da hem bu depremin bir genel toparlamasını kendi bakış açısından, ardından da tabii ki sesi açarsanız sağ olunuz İdris Bey açtı. Ve tabii seçimi konuşacağız. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Hoş bulduk Fatih Bey. İyi yayınlar diliyorum. Aracılığınızla tüm izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun. Hürmetler tekrar. Şimdi depremle ilgili yaşananları görüyorsunuz. Bir de şimdi az önce Devlet Bahçeli'nin herkese, daha doğrusu yardıma koşan, kendi gibi düşünmeyen insanlara yaptığı hakaretlerle dolu cümlelerini de duydunuz. Sizin insani olarak, yani insan İdris Şahin olarak, ardından da siyasetçi, vatandaş İdris Şahin olarak, diğer taraftan da siyasetçi İdris Şahin olarak görüşlerinizi alabilir miyim önce?
Fatih Bey, biz öncelikle şunu söylüyoruz. Diyoruz ki bir kişi siyasete girmiş olmakla insanlıktan çıkmıyor. Her daim insanlığımızı muhafaza ederek siyaset yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde tamamen bugün karşılaştığımız pek çok olumsuz görüntüyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Önce insanız ve doğumumuzdan ölümümüze kadar ki unutmayacağımız tek hasletin bu olması gerekiyor.
Evet.
Diğer sıfatlar hepsi gelip geçici. Yaptığımız işler geçici olabilir ama asıl olan insanlıktır, baki olan budur. Bunu çok iyi görmemiz ve yaşatmamız gerekiyor. Elbette ki çok acı günlerden geçiyoruz. Biz deprem mahalline bizatihi gittik. Sizlerin buralarda ekranlardan yansıttığınız pek çok şeyi yaşayarak gördük. Elbistan'da, Maraş'ta bizatihi gözlemleme fırsatı buldum. Yarın yine Elbistan ve Malatya Sayın Genel Başkanımızla birlikte gidiyoruz ve oradaki acılar katlanarak büyüyor. Şu ortamda seçimin konuşulmuş olması kadar yanlış hiçbir şey olamaz ama öyle gündeme getiriyorlar ki siz tabii ki bunu sadece Sayın Arınç üzerinden dediniz ama medyada da bu konuşturuldu. Yani şöyle bir baktığınız zaman dün bu konuda siyasi olarak ilk açıklamayı Deva Partisi sözcüsü olarak ben yaptım. Ama o şartlarda henüz Sayın Bülent Arınç'ın açıklaması yoktu. Çok önemli iki kaynak kendi köşelerine bu seçimle alakalı hususları almışlardı. Yani bir nevi oralarda da bir işaret fişeği gibi bu konunun konuşulması, evet konuşulması, evet bu konunun konuşulması arzu edilmiş ve bir şekliyle gündeme getirilmişti.
Hazırlık var. Zemin yoklama diyoruz biz buna İdris Bey, değil mi?
Bu nedenle acılarımız henüz taze, yasımız devam ediyor. Altından canları Dolayısıyla bu konuları diri tutmamız lazım. Biraz önce vermiş olduğunuz görüntülerde görün ülkemizin ne hallere düşürüldüğünü, insani yardım için gelenlerin bile ayrılırken ülkeyle alakalı olumsuz bir kanaatle buradan ayrılmış olması bile, bu ayıp bile bize yeter Sayın Portakal.
Ya.
Dolayısıyla biz bu hususları nazara alarak değerlendirmeler yapıyoruz ve şu an itibariyle önceliğimizin orada enkazın altından canlarımızı çıkartmak, oradaki yaraları sarmak olduğunun bilinci içerisinde hareket ediyoruz ve her daim insan olduğumuzu unutmamamız gerekliliğini ifade ediyoruz.
Peki gelelim diğer konuya. Arınç'ın yapmış olduğu 1,5 sayfalık açıklama, zannedersem 1,5 sayfa. Anayasayı değiştirelim, seçimi erteleyelim. Böyle bir şey mümkün olabilir mi? Mümkünatı var mı?
Asla mümkün olamaz. Asla mümkün olamaz Sayın Portakal. Şu an itibariyle ülkede siz anayasayı değiştirebilmek için öncelikle toplumsal mutabakat çalışmasına toplumun her kesimini katmanız lazım. Biraz önce kürsüden Sayın Bahçeli'nin söylemlerine baktığınız zaman depremin hemen ikincisi gününde Sayın Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamalara baktığınız zaman o toplumsal mutabakat metninin altına imza atacak bir birliktelik göremiyorsunuz. Çünkü meclis yorgun, iktidar daha fazla yorgun ve artık seçim kararı alınmış bir mecliste tekrar siz bir anayasa değişikliği cihetine gitmeniz mümkün değil. Hele hele bunu seçim maddesine yönelik bir anayasa değişikliği yapmanız söz konusu olamaz. Şimdi burada her şey son derece açık ve hepimizin bağlı olduğu bir tek kural var Sayın Portakal. Şu önümüzde gördüğünüz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası hepimizi bağlıyor.
Anayasa.
Herkes gücünü bu anayasadan aldığı müddetçe, yetkisini bu anayasadan aldığı müddetçe bir yetkiyi kullanabilir. Dolayısıyla yasama içinde, yürütme içinde, yargı içinde aynı şeyler geçerlidir. Anayasanın 78. maddesi son derece açık. Anayasalar lafzıyla konuşur. Yani lafız açık olduğu müddetçe hiçbir içtihat aranmaz. Bazı arkadaşlarımız şimdi kendisini zorluyor ve Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına gidiyor.
Tabii.
Oysa 2012 yılındaki Anayasa Mahkemesi'ne açılan iptal davasında sadece seçim yasasının 5. maddesi, Cumhurbaşkanlığı seçim yasasının 5. maddesiyle alakalı düzenleme vardı. O seçim yasasının 5. maddesi meclisten geçerken ben Anayasa Komisyonu üyesiydim. Ve orada anayasada 78. maddede kendini bulan tanımı olduğu gibi Cumhurbaşkanlığı seçim yasasını aldık. Ve yine milletvekili seçim yasasının da 6.
Evet.
maddesidir. Onlar da her ikisinde de yazan hadise anayasanın 78.
şekilde şunu ifade eder. Seçimlerin geriye bırakma sebebi sadece ve sadece seçimler savaş halinde olması halinde bir yıl geriye bırakılabilir. Aynı şartlar devam ederse bir yılda ek süre talep edilebilir hususuna amirdir. Yine orada arkadaşlarımız bir kısım görevleri Yüksek Seçim Kurulu'na tevdi ediyorlar. Sayın İsmail Beyciğim, bu konuda da çok net. Bakın, Yüksek Seçim Kurulu'nun bana gönderdiği seçim mevzuatında Yüksek Seçim Kurulu'nun görevleri 6. maddesinde çok netliğiyle ifade ediyor. Bu arkadaşlarımıza kanun maddesini de vererek ifade edelim. 7062 sayılı yasa, Yüksek Seçim Kurulu'nun teşkilat ve görevleri hakkındaki kanunun 6. maddesinde seçimlerin başlamasından bitimine kadar seçimin düzen içinde yönetimi ve dürüstlüğüyle ilgili bütün işlemleri yapmak ve yaptırmak, seçim sürecince ve seçimden sonra seçim konularıyla ilgili bütün yolsuzlukları, şikayet ve itirazları incelemek ve kesin olarak karara bağlamak. Başka bir görevi yoktur Yüksek Seçim Kurulu'nun.
Yok. Aynen.
Seçimleri erteleme gibi bir yetkisi söz konusu asla olamaz. Kimse anayasada ifade edilmeyen bir yetkiyi kullanamaz. Ne yasayla ne anayasayla seçimlerin ertelenmesi gibi bir durum söz konusu değildir.
Doğru.
Sayın Arınç bir şekliyle gönlünden geçeni veyahut da birilerinin duymak istediğini konuşmuş olabilir ama Türkiye'de seçimlerin ertelenmesini gerektirecek hiçbir sebep yoktur. 14 Mayıs'la alakalı tarih de bir temenni mahiyetindeydi. O noktada da yasal bir süreç söz konusu değildi. Dolayısıyla seçimler 18 Haziran'da gayet rahat yapılabilir. Seçimlerin başlangıç tarihi de mevcut Cumhurbaşkanlığı seçim yasasına göre seçimlerden geriye doğru 60 gün içerisinde başlar. 18 Nisan itibariyle seçim tarihi başlatılabilir. Bu konuda da ne deprem bölgesinde ne de Türkiye'nin 81 vilayetinde 87 seçim bölgesinde hiçbir sıkıntı olmadan seçimlere hazırlanılabilir Fatih Bey.
Başlatılabilir. Peki. Peki. Peki şimdi bu arada sizin bir özelliğiniz var. Siz hukukçusunuz. Bu özelliğinizle de zaten sağlam konuşuyorsunuz. Anayasa kitapçığı da elinizde. YSK'nın bir böyle yetkisinin olmadığını gördük. Bölgeye gidecek olursak şimdi 13 milyon seçmenden bahsediliyor. Onların seçmen kayıt listeleri de zarar görmüş olabilir. Veya işte milli irade tam olarak o bölgede yansıtılmıyor olabilir. Ama bunlar hemen tedarik edilebilir mi? Arınç böyle bir düşünceyle de hareket etmiş olabilir mi? Ne diyorsunuz?
Fatih Bey, Bülent Bey gayet iyi bilmektedir ki 2009'dan bu yana seçmen kütükleri dijital ortamda kayıt altındadır.
He. Ha, yani orada kağıtta gitse bile dijital olarak hiç sorun yok.
Gün kayıtlara düşer ve her türlü Dolayısıyla şimdi siz dijital ortamda var olan bir kaydı kayboldu gibi bir iddiayla ortaya çıkamazsınız. Bunlara hazırlık yapılamaz diye bir şey söz konusu olamaz. 99 depreminden sonra adliyeler bile konteynerde kuruldu. Sakarya'da, Kocaeli'de, Düzce'de, Gölcük'te.
Evet ya.
Şimdi çok rahatlıkla biz buralara adliye işlemlerini nasıl yapıyorsak, hükümet işlemlerini nasıl o bölgede devam ettiriyorsa, dijital ortamda var olan seçmen kütüklerindeki değişiklikleri an be an görebiliriz. Eğer bir ülke, tabii ki, tabii.
Peki bir şey sorabilir miyim bu arada? Bu arada bir şey sorabilir miyim? O dijital kayıt dediniz ya, o dijital kayıtlara hani geçmişte trafoya kedi girmişti ya, dijital kayıtlara da bir kedi girebilir mi?
Evet.
Veya bir fare girebilir mi? Oynama yapılabilir mi?
Fatih Bey asla giremez. Niçin giremez? Ben aynı zamanda Altılı Masa'nın Seçim Güvenliği Komisyonu'nun doğal bir üyesiyim. Ve her siyasi parti seçimlere girme hakkını kazanırsa senede 2 sefer bu kayıtları alabiliyor.
He.
Altılı Masa dolayısıyla düzenli olarak her ay bir siyasi parti bu kayıtları alabilecek pozisyonda senede 2 sefer aldığı için.
He. Siz son kayıtları aldınız o zaman. Son kayıtları aldınız.
Kayıtları aldık. O kayıtlarda o bölgede kimler seçmendir? Bu süreç içerisinde kimlerin vefat ettiğini eğer bu ülke 2 ayın içerisinde ortaya koyup da ölü kayıtlarını tespit edemiyorsa o zaman bu ülkeyi yönetmeye niçin talip oluyor? Halen niçin bir iddiayla ben burada enkaz altında kimseyi bırakmadım diyebiliyor? Vefat edenler varsa bunların kayıtları düşülecektir. Eğer bunlar başka bir ile göç etmişlerse zorunlu olarak bu arkadaşlarımız seçmen kütükleri askıya çıktığı ana kadar kayıtlarını o gittikleri bölgelere alabilirler ve oralarda oy kullanabilirler.
He.
Bu konuda hiçbir sıkıntı olmaz.
Evet.
Bir üçüncü husus da şu: eğer bu bölgelerdeki kayıplar fazla ve göçler de fazla ise o takdirde Yüksek Seçim Kurulu her yıl başında hangi ilde kaç milletvekili çıkacağını tespit eder. Bu seneye dair herhangi bir henüz bir açıklama yapmadılar. Çünkü Yüksek Seçim Kurulu heyeti yeni seçildi, başkan da yeni atandı.
Evet.
Bu ölü kayıtlar düşüldükten sonra seçmen listelerinde bir değişiklik var, diğer illere göç etmişse bu hususlar netleştikten sonra o illerde ne kadar milletvekili çıkartılabileceğine dair bir karar ittihaz eder ve onu da kamuoyuyla paylaşır ve bu şekilde çok rahatlıkla seçimlere gidilebilir.
Hımm.
Bugünkü çağda bu dijital ortamda bizim sandık güvenliği bölgesi dediğimiz, sandık kurullarının oluştuğu bölge dediğimiz hadiseleri bir konteynerin içerisinde gerçekleştirebilme imkanımız var. 30 metrekarelik bir alan sandık kurulunun oluşması için yeterlidir.
Yeterli.
Dolayısıyla
Peki.
Peki bir şey aklıma geldi. Bir çok komplo teorisi de bu. Şöyle anlatmaya çalışayım ben. Anlatmaya çalışayım sorumu.
Tabii ki.
Yani şimdi ölüm sayıları dünden beri güncellenmiyor. Yani güncellenmedi. Orada da bir yani nedendir bilmiyoruz. Şeffaf yönetim zaten sergilemeyen bir iktidar var. Ölüm sayılarını az gösterip aslında ne kadar 3 aşağı 5 yukarı sayı telaffuz ediliyor. Onu az gösterip aradakileri yaşıyormuş gibi gösterip oradan bir oy devşirme içine gidilebilir mi? Nüfus da azaldı çünkü.
Fatih Bey bunu gerçekleştiremez. Çünkü sandık kurullarının oluşumunda o bölgede son seçimlerde en yüksek oyu almış olan 5 siyasi partinin temsilcileri de o sandık kurullarında yer alıyor.
Hı.
Eğer böyle ölüm gerçekleşmişse bu seçmen kütüklerinde askıya çıktığında o siyasi partilerin temsilcileri bu kişilerin vefat ettiğine dair bilgileri buralara sunmak gibi bir yükümlülük içindedir.
Hı. He. Görebilirler.
En azından biz Altılı Masa'nın Seçim Güvenliği Komisyonu olarak bunları adım adım takip etmek, isim isim takip etmek ve ilgili ilçe seçim kurullarına bildirmek gibi bir yükümlülük içindeyiz.
Çok iş düşüyor size.
Velev ki gözümüzden kaçtı. Seçim günü özellikle oy kullananların kimliğine veyahut da ölmüş olabileceğini düşündüğümüz kişilerin yerine oy kullanabilecek olanlara da o sandıkta doğrudan müdahale edebilecek imkanımız var.
Hı. Heh.
İtiraz imkanımız var, şikayet imkanımız var. Eğer bunca meseleden sonra sandık namusturdur deyip bir tek oyun dahi üzerine gölge düşmeyecektir deyip de bunları iktidarın hareket alanı içerisinde olumsuz kullanabileceği bir noktaya evirirsek o zaman da muhalefet olarak bize yuh olsun. Yani bu önlemleri almayarak, bu önlemleri eğer göz göre göre ihmal ederek burada seçim sandıklarında bir hilenin oluşmuş olmasına sebebiyet verirsek o zaman bize ülkeyi yönetmek de haram olsun.
Peki. İddialı konuştunuz. Önemli zaten. Göreviniz de bu. Evet, bunu yapmanız gerekiyor millet adına. Peki son bir sorum. Bu yani Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkıp da ben bir kararname yaptım, işte seçimleri erteliyorum, oldu bitti diyebilir mi?
Asla söyleyemez Sayın Portakal. Dün ben basın açıklamasında bunu ifade ettim. Ne Yüksek Seçim Kurulu ne de Sayın Erdoğan'ın mevcut anayasaya göre seçimleri erteleme gibi bir yetkisi yok.
Heh.
Böyle bir yetki kullanırlarsa doğrudan anayasayı ihlal suçu işlemiş olurlar.
İhlal eder.
Ve o sandık milletin önüne er veya geç gelir ve bu yönetimde değişir. Böyle bir anayasa suçu işleyen de hiç unutmayın ki önümüzdeki süreç içerisinde bağımsız yargının önüne çıkartılır ve en ağır şekilde cezalandırılır.
Tabii, tabii, tabii.
Hiçbir yargıç da, hiçbir siyasi Böyle açıkça anayasayı ihlal edebilecek içerisinde olamaz. Bu diğer eylemlere de benzemez. Seçim demokrasinin düğün günüdür ve değişim iradesinin tecelli ettiği tarihtir. Dolayısıyla bu sandık mevcut anayasaya göre ve mevcut Cumhurbaşkanı seçim kanununa, parlamentoya ilişkin milletvekili seçim kanununa ilişkin kanun düzenlemesinde en geç 18 Haziran itibariyle milletin önüne konulmalıdır.
Evet.
Geriye doğru 60 Nisan'da, evet, 18 Nisan'da seçimin başlangıç tarihidir.
Onun dışı anayasanın çiğnenmesi demek. Tarihi.
Bunu değiştirebilecek herhangi bir irade mevcut anayasaya göre söz konusu değildir, ortada yoktur.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Deva Partisi Sözcüsü İdris Şahin. Hukukçu olması da çok çok önemliydi bizim için. Aydınlattı bizi. Çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok mersi. İdris Bey'e de teşekkür ediyoruz. Bakın neyi tartıştırıyorlar bize, görüyorsunuz değil mi? Aslında olmayacak bir şey. Aslında olamayacak bir şeyi tartıştırmaya başlıyorlar ve bunu günler öncesinden, o kişi Arınç mıdır değil midir bilmiyorum ama bana gelen duyum o yönde. Ama en azından Arınç şu anda çıktı ve seçimi erteleyelim açıklaması yaptı. Burada Erdoğan'ın ne diyeceği önemli tabii. Partisinden Ali İhsan Yavuz'un bir açıklaması var. Toz zerresi kadar konuşmuyoruz. Hani geçmişte de hani bir şeyler oldu ama hiçbir şey oldu da diyemem. Yani hiçbir şey olmasa bile, pardon, hiçbir şey olmasa bile bir şeyler oldu. Bu cümle ona benziyor. Hiçbir şey olmasa bile mutlaka bir şeyler oldu demişti. Toz zerresi kadar konuşmadık. Bir şeyler konuştuk ama tozun daha küçük zerresinde inandık diyelim. Sonunda ünlem var. İnanmadık tabii ki ya. İnanmadık.